Hepinize selam arkadaşlar. Bugünkü videomuzda minişler ve minişlerin kardeşleri özellikle. Yani oyuncaklar diyebiliriz kısacası. Çünkü oyuncaklar da var gördüğünüz gibi. Oyuncaklar ve minişler oyun merkezine gidiyor. İyi seyirler. Öğretmenim, bütün herkes gelmedi mi daha? Geldi tatlım. Abla lütfen beni düşürme. Düşürmedim ki zaten, sen düştün. Sizin kardeşiniz var mı yanında? Yok. Bizim kardeşimiz yok. Biz Karamel'le ikimiziz. Karamel ve çikolata. Hayır. Senin ismin çikolata değil, Pinky. Bunu herkes biliyor. Sevdiğim için söylemiştim. Ama sizin adınız onlar değil. Çocuklar, sizlerin kardeşi var mı? Evet öğretmenim, biz ikimiz 5 kardeşiz. 5 mi? Siz 4 kişisiniz. Şimşek, Yıldız. Kardeşlerinizin adı neydi? Pardon Yıldız'cığım, ben İngilizce öğretmenin yerine de olduğum için ismini Türkçe okudum yanlışlıkla. Öğretmenim lütfen. Şimşek Star. Senin adın ne tatlım? Söylesene hadi. Ne bekliyorsun? Benim adım Lili. Senin adın neydi peki kardeşim? Hı? Bak onun adı Lili. Söyledi. Senin adın ne? Hadi söylesene. Benim adım Maviş. Burada da benim oğlum var. Oğlum hadi tanış onlarla. Merhaba, benim adım Lili. Benim adım da Maviş. Benim adım da Oğlum hadi söylesene ismini. Oğlum. Hu hu. Ne isim söyleme sorununuz falan mı var? Ha? Yarın <laughs> tabii ki o kadar değil. 12 dakika sonra. Oğlum. İsmini söylesene hadi. İsmimi sevmiyorum. Söylemeyeceğim. Onun adı Nick. Ben söyleyeyim artık. Kızlar, sizin ablanızın ismi ne? Uy. Bizim ablamızın ismi Mia. Mia mı? Çok tatlı bir isimmiş. Tatlım, senin ismin neden ailen erkek ismi gibi koymuş? Şimdi öğretmenim, aslında benim adım Şimşek değil. Şimşek değil. Evet, onun ismi Şimşek değildi. Onun ismi Lady'ydi. Ama şimdi biz ikimiz kafamızdakilerden dolayı birbirlerimize öyle hitap ediyoruz. O zaman Şimşek Lady diye söyleyeceğiz, değil mi sana? Evet öğretmenim. Hadi. Şurada 5 dakikadır gelemediler. Arkadaşlar lütfen kullandığım otobüsle dalga geçmeyin. Kullandığım otobüsten başka otobüsüm olmadığı için onu kullanıyorum. Düt düt, otobüs geldi. Çocuklar bakın, otobüs geldi. Ben ön koltuğa oturuyorum. Kardeşim sen şuraya otur. Kardeşim sen de şuraya otur. Ben şuraya oturayım. Ben buraya oturayım. Aa. Evet çocuklar, herkes hazır mı? Gidiyoruz. Hazırız öğretmenim. O zaman gidelim.
Evet tabii siz arabada bile onları izleyeceksiniz. Cam kenarına oturdum. Keşke oturmasaydım. Camı göremiyorum bile. Onu sen düşünecektin vallahi ya. Şurada kaldım. 1-2,5 saat sonra. Geldik çocuklar. Ne? Görüşürüz. Evet çocuklar, sıra olun. Kısadan uzuna. Pardon, uzun. Evet, kısadan uzuna. Hadi çocuklar. İlerliyoruz. Ben senden daha kısayım. Tamam çocuklar, yoklama alıyorum. Maviş burada. Lili burada. Karamel burada. Pink burada. Sonra Nick burada. Star burada. Lady burada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tamam. Evet çocuklar, hadi içeri girelim. Evet çocuklar. <clears throat> Geldik. Evet, herkes buraya aşık olacak şimdi. Şöyle bunu da koymuşlar. Ben de şurada dinleneyim.
<gasps> Buraya bayıldım. Burada oyun oynayalım. Bekle, ben sana hemen bunu ben alayım. Bunu sen al. Hayır, onu ben alacağım. Tamam. Zaten bu benim rengimle uyumlu. Oo, şu çantanın içine bakacağım hemen. Ah, buraya bayıldım. Ah, şu köpüşle oynayacağım hemen. Sen ne kadar tatlı bir köpüşsün. <gasps> Burada bir sürü şey var. Neyle oynayacağım, neyle oynayacağım? Top oynayayım bari. Zaten tek erkek benim. <gasps> Burası mükemmel. Tabii ki de buraya bineceğim. Dur beni bekle. Burası çok güzel. Hemen böyle oynayacağım. Sen ne kadar güzelsin. Evet çocuklar. Şimdi sizlerle özel bir şey göstereceğim. Bugün bulunmuş ve bunu da bugün özel okul ziyaretçilerimiz, yani Minişler Kasabası okul koleji geldiği için buraya getirmişler. Ve bugün sizlere onu göstereceğim. Özel taşımalar getirecek. Lütfen onlara dokunmayın. Tamam mı çocuklar? Tamam öğretmenim. Sadece uzaktan inceleyin. Dikkat, dikkat. Yol açın. Bekle. Koy onu yerine çabuk. Hadi koysana. Bak özel korumalar geldi. Çocuklar lütfen bir çember oluşturun. Oyuncakları yerine koyun.
Bize istediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Ben bu tarafla ilgileneyim, sen o tarafla ilgilen. Tamam. Evet çocuklar. Bu taşlarla ilgili merak ettiğiniz bir şey var mı? Ay, telefonum nerede ya? Şuradan hemen video çekeyim. Kamera neredeydi? Ah, kamerayı buldum. Evet çocuklar, bu sıradan alayım. Ben. Senin adın neydi tatlım? Star. Star'cığım, hangisiyle sormak istiyorsun? Bu arada bu yeşim taşı, bu da pembe kuars. Şu pembe kuarsın pembe kuars ve yeşim taşını birbirlerine çarptırınca herhangi bir ses çıkamaz. Evet. Aynen böyle. Size de yaklaştırayım arkadaşlar. Çok değişik bir sesmiş. Ben. Bu sefer diğer sıradan alıyoruz. Evet çocuklar, sizden bir şey sormak isteyen var mı? Ben. Sen küçük olan, sen sor bakayım. Ben şu ikisinin boyutunun neden bu kadar çok büyük olduğunu soracağım. Şimdi bunlar toprağın içinden çıkıyor. Toprağın içinden de öyle oluşmuş, öyle çıkmış. Yarım saat sonra. Evet, artık bu süremiz doldu. Başka sınıflar da var. Onlara da bunu göstermemiz lazım. Görüşürüz çocuklar. Görüşürüz.
Evet çocuklar, bizim de artık toplanma zamanımız geldi. Eşyaları yerlerine koyun. Of ya. Çok eğlenmiştik. Siz yavaş yavaş kapıdan çıkın. Zaten artık yerleri öğrendiniz. Evet çocuklar, otobüs birazdan gelir. Herkes yerini alsın. Evet, gidiyoruz çocuklar. Evet arkadaşlar, bu videom da bitti. Umarım videomdan keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomda görüşürüz. Videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.